Evet arkadaşlar merhaba, yirmi dört Haziran iki bin yirmi Happy Valley Hong Kong at yarışlarında beraberiz. Dediğimiz gibi ekibimiz şu anda çok güzel çalışıyor. Gelen bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Ee, Happy Valley için de, e, bilgilerimiz geldi. Ee, biraz riskli bir program. Ya tamamıyla sürprizler gelecek, sürprizlerle devir bile edebilir veya direkt olarak, e, göreceksiniz A F G oranları en yüksek olan atlar da gelebilir. Evet, e, şu, tabii ki programa geçmeden evvel arkadaşlar, e, yani şu, biz mütevazi bir grubuz çünkü biz bizim bir beklentimiz yok. E, kanalımızı e, ilerletmek ve e, kendi sistemimizde sizlere bilgi aktarmak amacımız bizim. E, bizi lütfen diğerleriyle karıştırmayın. E, dediğim gibi e, bu Kempton Park'ta da e, belirttiğimiz şekilde bunlar hepsi size belirtilmişti. Evet, bizim videolarımızı izleyenler arkadaşlar, e, videolarımızda tavsiyelerimizi görüyorsunuz zaten. Boyalı, boyasız, sürpriz diye. yedi numaralı Wilco Francisco Bey'i biz üçüncü at olarak önermiştik. dokuz numaralı Willkommen'i de e, sürpriz olarak önermiştik size kırmızıyla. E, gördüğünüz gibi bu ikisi at başı geldi. Yani birisinin oranı dokuz on beş, diğerinin oranı yirmi bir otuz beş. Ve bu koşuda arkadaşlar dün geceki bu e, Kempton Park'taki koşuda bizim bankomuz gelmedi. E, gelmeme sebebi de direktman getirilmeme istenmesi. Bunu biz tabii bilemeyiz. Yani kasıtlı olarak orada attan düşme oldu yan tarafta, takılı kaldı. İki, bilhassa iki gelmedi. Yani ben size bunu söyleyeyim. Bizim şanssızlığımız bu oldu. Ama olabilir e, bunlar. Bunların hepsini e, biz bertaraf edeceğiz. E, böyle e, güzel sürprizleri bulacağız. E, elli bin, yüz bin, yüz elli binlik altınları yavaş yavaş e, koyacağız hep beraber e, arkadaşlar. Evet, şimdi direktman e, bu koşulara geçelim. E, günün programını değerlendirmeye başlayalım. Evet, e, hemen programa baktığımız zaman e, ikinci koşudan itibaren başlıyoruz. Happy Valley Hong Kong. Hemen programımıza göz attığımız zaman e, birinci ayakta gördüğünüz gibi on numara This is Charisma fit durumu ile koşunun favorilerinden, dört numara Sprint Forward Borges Jockey ile koşunun favorilerinden, sekiz numara Starlight üç Haziran'daki on ikinci baz alınamaz, bu grupta uygun şekilde şansı var. bir numara Winning Feeling şu anki fit durumu ile geliri var, kuponlarda olmalı. dokuz numara Bullish Brother Australian Origin safkan en şanslı favoridir. Bu atların hepsinin geliri var arkadaşlar. Çünkü bunlar aralarında koşmuş atlar daha evvelden. Burada e, koşunun sürprizini altı numara Authentic Champ yapabilir. Bu şekilde bizim bir e, notumuz var.
Evet, hemen ikinci ayağa geçelim arkadaşlar. İkinci ay- ayakta üçüncü koşu çim pistte on dört kırk beşte öğleden sonra Türkiye saatiyle bakıyoruz. Handikap bir koşu. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim koşusu bu. Değerlendirmemize hemen bakalım. Happy Valley bizi happy yapsın. E, mutlu olalım. üç Focus yirmi Mayıs'tan beri koşmayan safkan güzel hazırlıklı, hazırlıkları ile bankomuzdur. Bunu banko olarak öneriyoruz. Sürpriz on iki Lucky Missile. üç Haziran'daki ikinciliğini tekrarlarsa tekrar sürpriz yapabilir. Arkadaşlar biz bu kuponu ekip olarak oynamayacağız. Yani biz, e, Hong Kong'u oynamıyoruz. Bu tamamıyla sizin için, size fikir vermek için. E, bizdeki bilgileri, şimdi bizdeki bilgileri aktarmamak hani bu şeye benziyor. Hani, e, bir nasip, e, olan kişinin nasibini kapatmaya benziyor. Biz de, e, bu hazırlığı yapmak durumundayız. Size aktarıyoruz. üç numara Focus'u banko öneriyoruz. Sürpriz olarak da on iki Lucky Missile'i isteyenler yazabilirler diyoruz. Hemen geçiyoruz diğer dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda, e, burada da handikap gene aynen bölünmüş bir koşu. bin altı yüz elli çim. Devamı diğer, e, koşunun. Üçüncü ayağa baktığımız zaman evet burada da e, bütün arkadaşlar bakın burada bu bir, üç, iki, on bir, on ve on iki. bir Total Power, üç Big Bang Bong, iki Shadow Breaker, on bir Daily Beauty, on Insanto Prepared, on iki Humble Steed. Bunları tartışması, tartışmasız, e, biletinize yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Kuponunuza yazmanız gerekiyor. Ya bu da sürpriz falan. Bunlar birbirleri arasında koşmuşlar. Tekrar gelebilirler yani. Bu tamamıyla, e, yarışın şartına, standartına, e, o günkü durumuna bağlı. Hepsinin geliri var. Evet, diğer, e, koşuya geçiyoruz. Beşinci koşu. Beşinci koşu, e, handikap üç ve yukarı İngilizler bin metre çim hız koşusu bu da. E, burada on iki tane safkan koşuyor. E, gördüğünüz gibi Hong Kong'da genelde Yeni Zelanda ve Avustralyalı orijin, e, atlar var. E, İngiliz orijinler de ara ara çıkıyor. Hemen, e, bakalım dördüncü ayak beşinci koşuya. dokuz numara Just Steed üç Haziran'daki ikinci süper burada favori konumunda. yedi numara Ever Brave üç Haziran'daki üçüncü burada favori konumuna getiriyor. sekiz numara Wild Westing üç Haziran'da dördüncülüğü burada favori konumuna getiriyor. Gördüğünüz gibi bunlar daha evvel koştukları için koşunun daha evvel aralarında yaptıkları yarışın rövanşı olduğunu düşünüyoruz biz. Diğer atlardan ziyade yedi, sekiz, dokuz burada. Ee, diğer atlardan ziyade. Yalnız burada Forza Angel, e, gözüme çarptı. Yok. Evet. E, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. Yeni Zelanda, Avustralya orijin. Bu üç atın, e, dışına çıkacağını düşünmüyoruz yaptıkları dereceler ve, e, performansları baz alınarak. Evet. Hemen beşinci ayak altıncı koşuya geçiyoruz. Bu da bin iki yüz metre çim handikap koşusu. üç ve yukarı İngilizlere. Burada da on iki at koşuyor. Hemen değerlendirmemize bakalım.
Beşinci ayakta on iki numara The Runner, Safkan çok formda ve yirmi Mayıs'taki dördüncülüğü baz değil. Burada bizim favorimiz. beş numara Pink High Galaxy on bir Haziran'daki on birinciliği baz değil. Burada koşunun favorilerinden. Ee, yedi Fantastic Feeling Safkan güzel durumda ve sürpriz için fırsat kollayacak. iki Island Shine Safkan üç, üç Haziran'da üçüncü oldu ve burada geliri var. Bu on iki, beş, yedi ve iki olarak beşinci ayağa da geçiyoruz. Evet, son olarak e, bakıyoruz şimdi yedinci koşu bin altı yüz elli metre, o da handikap. Bütün koşular handikap. E, üç ve yukarı İngilizler burada gene ikiye bölünmüş koşu. Hemen buradaki e, son ayağımıza bakıyoruz. Yazım hatalarından dolayı kusura bakmayın. Evet, e, yedinci koşu olarak geçiyor. dört Insatiable üç Haziran'daki koşunun bazı almıyoruz. Bize göre koşunun favorilerinden dört numara. altı Starshine Avustralya Origin Safkan'ın Haziran başı koşusunu baz almıyoruz. Burada geliri var. on bir Solar Y Y iyi durumuyla koşuda ses getirebilir. on iki Sunshine Warrior koşunun favorisi muhtemelen A F G oranı en yüksek çıkacak bu on ikinin. üç Helen Karizma üç Haziran'daki koşusunu tekrarlarsa kazanabilir. Evet arkadaşlar. Durum bu. Çok e, karışık normalde. Çünkü birbirine eşit e, güçte e, safkanlar mücadele ediyor. E, böyle olduğu zaman da bunların içerisinden tek çıkartmak çok zor. E, ama bizim e, tekimiz hatırlarsanız e, şurada bizim önerimiz o yani. E, üç numara Focus. Hani güvenilecekse bir tek bu Focus'a güvenilebilir. E, ama bunun yanında hani o da düşerse işte on iki sürpriz e, Lucky Missile yapabilir. E, çok birbirine eşdeğer atlar mücadele ediyor burada. E, oynayacak olan arkadaşlar çok fazla açılmalarına gerek yok. Zevkini oynasınlar. Biz e, oynamıyoruz bu koşuyu. E, oyun yok, oynuyoruz desek yalan olur. E, tabii ki e, diğer e, İstanbul çalışması da var. E, İstanbul çalışması da e, yollanacak. E, şimdilik e, her şey gönlünüze göre olsun diyorum. Mutlu kalın, sağlıkla kalın. Üye olmayı unutmayın. Beğen yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.